İsmim Emre Özden. bin dokuz yüz doksan beş Ankara Üniversitesi Astronomi Uzay Bilimleri girişliyim. Ankara Üniversitesi'nde astronomi eğitimi aldıktan sonra bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisans eğitimi tamamladım. Artık mesleğin vermiş olduğu yorgunluğu yeniden lisans eğitimi almış olduğum astronomi uzay bilimleri konusunda çalışmakla düzenledim. Görmüş olduğunuz teleskopların ikisi de hemen hemen geniş açı teleskoplar. Bir tanesi elli bir milimetre çapında, bir tanesi seksen iki milimetre çapında. Farklı bir odak mekanizması olan bir teleskop bu. Bizim yıldızların uzamasına, uzaması dediğimiz tilt konusunu yapmayan bir teleskop. Aynı iki montürle gökyüzünde takip gerçekleştiriyor bu montürler. Bütün bir gece boyunca bu teleskopla, bu teleskoplarla çekim yapacağım. Bunlardan birincisiyle Veil Nebulası'nı, ikincisiyle de bir Dark Nebula'yı çekeceğim. Çalışmalarım ortalama bu gece sekiz saat kadar sürecek. Alacakaranlıkta başlayacak ve yine alacakaranlıkta bitecek gün doğarken. Sağ olun ilginize, teşekkür ederiz.